Ederim. Size de verebiliriz.
Yok yok.
Gerçekten.
Olcay Bey'le verin.
Olcay Bey gerçekten.
Tabii.
Adil Bey, Adil Bey elemanı da. Sesler bana.
Evet. Adil Bey, bereketli olsun.
Teşekkür ederim, sağ olun. Hoş geldiniz.
Havuçlarınız hoş bulduk. Değil mi manavımız?
Göztepe'nin sosyete manavı bu.
Değil mi sosyete?
Sosyete değil ya, halk manavı, ne sosyetesi?
Halk manavı.
Değerli manavımız, evet.
Sosyeteye satış yapmıyoruz biz zaten.
Yani halkçıyım diyorsun.
Var mı başka?
Halkçıyız, evet, halkçıyız.
Çok güzel. Ee, peki muhtar adayımız e, ne diyorsun?
Yeliz Hanım hem genç hem başarılı.
Değil mi?
Genç olması en büyük avantaj.
Avantaj. Bayan olması ev avantaj.
Yaşlılardan uzaklaşan, o da ayrı bir avantaj.
Tamam. Başka?
Bir de tanınan bir arkadaş.
Çok güzel.
İnşallah daha başarılı olur.
Teşekkür ederim.
Mahallemizin sevilen güler
Destek istiyorsun.
Destek
yüzü.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
desteklenmesini istiyoruz tabii ki.
Tamam. O zaman her gelen e, gelen komşulara hatırlatırsın.
İyi bir arkadaş.
Hatırlatıyor zaten.
Hatırlatıyoruz, kendileri de tanıyorlar.
Ama ama bir özelliği var abi, haberiniz olsun.
Söylüyoruz. Sağ olsunlar.
Şimdi biz e, ben gazeteci olarak sorarım muhtara. Ne yapacaksınız? Nasıl bir hizmet edeceksiniz? Yani oraya gidip çay mı içeceksiniz? Dedi ki yok abi dedi. Ben dedi muhtarlık binasının yanında dedi yaşlılarımızın gelip çay içecek, sohbet edecek bir yer yapacağım dedi.
Çok güzel.
Evet.
Evet evet. <clears throat> Güzel değil mi?
Teşekkür. Adım Yeliz.
Çok güzel.
İki dedi, Merdivenköy örgü evi açacağım dedi.
İsmim var orada.
Kadınlarımızı gelsin ipini vereceğim dedi. Çorap örsünler, kazak örsünler.
O da süper bir şey.
Bu da güzel.
O da güzel proje.
Üçüncüsü dedi, mahallede öyle bir çeşme yapacağım ki oradan su içen şifa bulsun.
İnşallah. Ama su biraz problem olur da diğerlerini yapabilir.
Yok, onlar belediyeden anlaşacaksın. İçine teknoloji koyacaksın.
Teşekkür ederim.
Ha tamam.
Tamam mı? Yani sıradan bir çeşme olmayacak.
Çok sağ olun.
Diğerleri çok yani şey de yani su biraz problem olabilir de yani inşallah yapar.
Yo yo hiç. Ha. Yani bu vaatlar yapınca da ben de insan olarak insan etkileniyor.
Evet evet, çok güzel şey.
Değil mi? Güzel projeler.
Hı hı, güzel.
O zaman diyorsun ki başarılar diliyorum.
Başarılar diliyoruz, evet.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Hoşça kalın.
Çok mersi.
Teşekkür ederiz.